Merhabalar arkadaşlar. kırkıncı iş fikrimiz ofis kurulumu hizmeti sağlamaktır. Potansiyeli yüksek bir iş fikridir ve gerçekten ülkemizde henüz tam olarak denenen, yapılan iş fikirleri arasında değildir ki elbette ki büyük şehirlerimizde bu hizmeti veren işletmeler var ama neredeyse seksen bir ilimizin yaklaşık yetmiş altı yetmiş yedi tanesinde bu hizmeti veren işletme sayısı neredeyse yok. Bu iş neyi kapsıyor? Arkadaşlar biliyorsunuz ofis ihtiyacı ülkemizde çok yoğun bir şekilde artıyor. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Her tarafta artık iş merkezlerini, ofis merkezlerini görebilmek mümkün. Ee, hemen hemen bütün meslek grupları için ofis ihtiyacı doğuyor. Dolayısıyla bu ofislerin kurulumu hizmeti de yoğun bir şekilde talep görmektedir. E, ofis kurulumu hizmeti neyi kapsıyor? Bu ofislerin dekorasyonu ve dizaynının bütün ihtiyaçlarının, malzemelerinin hazır bir şekilde, anahtar teslim bir şekilde e, ofis sahibine iletilmesi işini kapsıyor. Yani basit bir şekilde aktarmak gerekirse, örneğin ben bir avukatım, ofis kurmak istiyorum. Bunun için uğraşacak gerçekten insanların vakti yok. Nereden başlayacağını bilmiyor. Mobilyayı nereden alacak? Ne bileyim bir masa isimliğiyle mi uğraşacak? E, ışıklandırmayla mı uğraşacak? Havalandırmayla mı uğraşacak? Dekor, ofisin boyanmasıyla mı uğraşacak? Yer malzemesiyle uğraşacak? En basitinden bir çöp kutusunu satın almak bile birkaç saatini alacaktır. Dolayısıyla ofis kurulumu hizmetini iyi bir reklam ve pazarlamayla yaparsanız, güzel referanslar elde edebilirsiniz. Çok ciddi oranda para kazanma fırsatınız var. Şöyle ifade edelim. İşi nasıl yapacaksınız? E, bir, sizin de öncelikle bir ofise ihtiyacınız olacak ve en önemlisi reklam ve pazarlamayla insanlara bu hizmeti verebildiğinizi aktarabilmeniz lazım. Bunun en iyi yolu ilinizin, ilçenizdeki ofis merkezlerine, iş merkezlerine bunun reklamını bir şekilde asmaktır. Yani insanlar buralardan sıklıkla taşınırlar. Dolayısıyla örneğin kapıcıyla, ofis merkezinin kapıcısıyla anlaşabilirsiniz. Küçük bir alana işte ofis kurulumu yapılır. İşte altına birkaç tane ofisinizin resmini koyabilirsiniz veya küçük bir telefon numarasını iliştirirsiniz. İnsanlar eğer bu iş merkezine yerleştirdikleri zaman bu reklamı görmelerini sağlamanız önemlidir. Kapıcıya küçük bir ücret verebilirsiniz veya iş merkezinin e, eğer yönetimi varsa yönetimine küçük bir reklam ücreti verebilirsiniz. Tabii ki bunlar problem olmasın. Şöyle işi şöyle anlatmak istiyorum. Böyle görerek anlatma. Şöyle bir küçük katalog bastıracaksınız. Bir matbaa şirketine giderek ofis resimlerini katalog bir şekilde bastırmanızı öneriyoruz. Şu anda gördüğünüz mesela böyle bir ofisi e, anahtar teslim olarak kurmayı kapsıyor. Sadece masa değil, sandalyesi, arkasındaki dekorasyon ürünleri, hatta bilgisayar hizmeti bile verebilirsiniz. İşte kalemlikler, masa isimlikleri, e, diğer bütün ofisteki ihtiyaçlar.
Kalıcı yönlendirme işaretleri, zımbalar, lastik bantlar, işte her türlü masa üzerindeki ürünler, klasörler, e, kitaplıklar. Yani burada müşterinizin isteyebileceği bir ofis şeklindeki hizmeti e, söz konusu, yani hizmet olarak sağlamanız söz konusu. Örneğin şurada gördüğünüz resmi mesela matbaa, şey, matbaadan kataloğunuza basarsınız. İşte müşteriye böyle bir ofis ister misiniz? Bu tarz istiyorsanız arkasındaki tabloya kadar bu hizmeti sağlamak son derece önemli. Hatta kitaplara kadar bunları yerleştirirsiniz. Örneğin böyle çeşitli çeşitli kurabileceğiniz ofislerin e, resimlerini bastırırsınız ve dediğim gibi sadece masayı kapsamıyor bu iş. Ofisteki bütün ihtiyaçları, yani çöp kutusunu bile siz orada dekore edeceksiniz ve yerleştireceksiniz. Yani bir iç mimarın sağladığı hizmeti ofis açısından vereceksiniz. Bunu mümkün mertebe daha uygun fiyatlarla sağlamak önemli. Yani eğer iş elde etmek istiyorsanız sağladığınız fiyatların biraz daha uygun olması kıymetli. Ya masa koltuğundan tutun e, ofisteki ışıklandırmanın bile dizayn edilmesine kadar. Bunları katalog olarak bastıracaksınız. Altında da bu e, ofis e, dekorasyonundaki hizmetleri. Yani şu şu şunlar satın alacak, şunlar olacak. Böyle özelleştirilebilir seçenekler olacak. İşte sarı ışık istiyorum, beyaz ışık istiyorum. Bir iç mimarı da istihdam edebilirsiniz veya kendiniz de bu konuda deneyiminiz varsa kendi ofisinizi kurarken de muhtemelen belirli ölçüde deneyim elde edeceksiniz. Bir iki işi de örneğin çevrenizdeki insanlara da bu hizmeti çok uygun maliyetli olarak sağlayarak da deneyim ve referans da elde etme şansınız olacak. Bu işin reklamı çok önemli arkadaşlar. İş bulabilmek son derece önemli. Yani özellikle ilinizdeki ve ilçenizdeki gazete, televizyon ve reklam e, şey gazete, televizyon ve radyolara reklam vermek önemli. Bunlar için bütçeye ihtiyacınız olacak. Ortalama olarak bir ofis için kırk beş elli bin lira civarındaki bir sermaye lazım. Diğeri zaten reklam için harcamanız gereken bütçe. Yani gerekli sermayemiz yetmiş bin lira dedik. Ortalama bir ofis eğer çok düşük özellikler istenmiyorsa, yani bazı düşük özellikli ofisleri on beş yirmi bin liraya da çok rahat kurabiliyorsunuz. Düşük özellikli istenmiyorsa yani yaklaşık olarak her seferinde iki ofisi kurmak için bir sermaye bulundurmanız önemli. Diğeri reklam için harcanacak arkadaşlar. Yani ortalama yirmi bin liralık bir reklam bütçesi oluşturmanız son derece önemli. İş aldıkça ortalama olarak bir ofisten, yani bir ofis için harcayacağınız giderin neredeyse iki katını müşteriden talep ediyorsunuz. Ki yirmi bin liraya mal ettiğiniz bir ofisi kırk bin lira civarındaki bir kalemle satışını sağlayabilmeniz önemli ki insanlar dediğim gibi bunun için vakti yok, uğraşmak istemiyor veya çeşitli çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalabiliyor ve ofis hizmeti hakikaten çok fazla talep görüyor. Yani Hakkari'de de talep görüyor, Hatay'da da talep görüyor, Trabzon'da da talep görüyor, İzmir'de de talep görüyor. Büyük şehirleri saymıyorum bile.
Dolayısıyla burada çok önemli bir potansiyeliniz var. Az evvel verdiğim ipucuna da mutlaka dikkat edin. Hemen hemen bulabildiğiniz bütün ofis ve iş merkezlerinin giriş kısmında asansöre yakın bir noktada bu reklamınızın küçük bir afiş veya bir A dört kağıdı da olabilir. Bunların yerleştirilmesi son derece önemli. Yani aldığınız her işten iki kat para kazanıyorsunuz. yirmi bin liraya mal etmek ortalamasını on on beş gününüzü alıyor. Bundan kırk bin lira ücret alıyorsunuz. Dolayısıyla aylık iki üç iş bile alabilmek inanılmaz bir gelir anlamına geliyor. Ortalama üç personele ihtiyacınız olacak. Bunların dekorasyon konusunda yetkili olması, yetkin olması, bilgili olması önemli. İşkur üzerinden bu personelleri alarak elbette ki desteklerden de faydalanabiliyorsunuz. Girişimcilik yeteneklerinizi kullanabileceğiniz son derece kıymetli bir iş fikridir. Kesinlikle önerdiğimiz bir iş fikridir. Eğer bu işi yaparken herhangi bir sorun yaşarsanız soru bölümünden bizlere mutlaka yönlendirin. Bir sonraki potansiyeli yüksek, karlı ve yeni iş fikrimizde görüşmek üzere.